İspanya'nın ruhunu resmeden bir sanatçı. Resim sanatının ebedi ikonu bu anlamda. Gerçek bir devrimci. Bir barok sanatçı. Michelangelo, Leonardo ya da Raffaello Rönesans anlamında neyse, barok anlamında da İspanyol baroğu söz konusu olduğunda tek isim. Nasıl ki İtalyan baroğu söz konusu olduğunda Caravaggio, resimde de İspanya'da söz konusu olan ikon Velázquez. 61 yıl yaşıyor. Zamanına göre böyle kısa ya da uzun sayılmayacak bir ömür yaşamış. Çiçek hastalığından ölüyor 61 yaşında. 37 yıl saray ressamı. Bu çok önemli bir şey zamanı için. Bu anlamda hiç maddi sıkıntı çekmemiş bir sanatçı. Çok entelektüel bir sanatçı. Mirası arasında bir ev dolusu kitap var ki bu zamanı için gerçekten seyrek rastlanılan bir özellik. Şimdi barok sanat dedik. Caravaggio solo semineri için hazırladığım birkaç tanıtım görselini buraya aldım ki yeni katılan arkadaşlar da barok sanat konusunda bir ön fikirleri olsun diye. Şimdi dünya bir sahne. Barok sanat öyle algılıyor olayı. Bu yüzden yaşamın değişik yönleri yakalanmalı. Yani sadece dini konular, sadece seçkin elit değil, sokaktan sahneler ya da dini ya da seküler resimleri yaparken sokaktan gerçek insanlar. Böylelikle ilginç formlar ortaya çıkıyor barok dönemde. Ulaşılmak istenen, sürekli değişen dünyanın tek bir anlık görüntüsü ki o en dramatik an olarak yorumlanıyor. Barok sanatçıların en önemli özelliği bu. Konu neyse onun en çekici anını, asıl ana fikrini tek bir anda yansıtmak üzere konuşlanmış hepsi. Sanatçının gözlemleri, dinamizm, devinim ve coşku dolu formlar söz konusu. Müthiş bir hareket, Rönesans'ın o idealizmi, durağanlığı, asaleti barok sanatta yok. Çok farklı bileşenler söz konusu. Eylemin bir anı, manzaranın bir anı ki bu özellik empresyonizmi hazırlayacak. Olayın bir anı, zaman ve mekan birken, bakın bunu ilginç bir şekilde örtüştürüyor barok sanat. Diğer yandan ruhsal ve psikolojik durumlar ki bu Helenistik sanattan örnek alınıyor. Bakın Antikitenin yeniden doğuşu, yani Antik Roma ve Antik Yunan'ın klasik çağının, idealist çağının yeniden doğuşuydu Rönesans. Devamında Helenistik sanat bütün o özellikleri göz ardı etmişti. Aynısını barok sanat yapacak.
Rönesans'ın o idealist güzellerinin, hayali tiplerinin yanında artık gerçek tipler, amaçları bakımından, psikolojik araçları bakımından realist yani gerçek tipler. Barok sanatı ilk başta en çok etkileyen, yol açan buluntu, bakın 1506'da sağ altta gördüğünüz Lakon ve Oğulları isimli Helenistik heykel. 1506'da bulunuyor Roma'da ki o dönem yüksek Rönesans. Yavaş yavaş manierizme geçilecek. Henüz daha Leonardo ölmemiş, Michelangelo yeni yeni çalışmaya başlamış. Tam bu zamanda bulunuyor. Ölmek üzere olan 3 kişi, şimdi o konuyu dışarıda bırakıyorum. Malumunuz Troya Savaşı'ndan bir sahne. Ölmek üzere olan 3 kişinin yüzüne vurmuş korku, öfke, endişe, az sonra öleceklerini bilmenin verdiği o harabiyet. İşte psikolojik derken Rönesans'ta böyle bir şey yok ama barok sanatta yaşanılan duygu ne ise onun kuvvetli bir dışa vurumu ve gerçek figürlerle. Hareketli ve devingen formlar üretmek isteyen barok bu amaçla ışığı kullanacak. Şimdi ışık her dönem kutsal. Nasıl ki o katedrallerin yapıldığı gotik dönemde o katedrallerdeki vitraylardan içeri vuran bir ışık vardı. Rönesans'ta o ışık nasıldı? Bilgi olarak yere inmişti ve Barok'ta artık o ışık bilimsel. Niye? Çünkü geçtiğimiz haftalarda bahsettik. Örneğin Kopernik evrenin merkezinin dünya değil güneş olduğunu kanıtladı. Hatta Michelangelo Sistin'de kullandı bu bilgiyi. Yani ışık artık bilimsel barok dönemde. Ki İngiliz şair ve çevirmen hiciv ustası Alexander Pope, bakın bir sözü var, o çok müthiştir. Doğa ve doğanın yasaları yatardı saklı bir şekilde gecede. Keşfedilmeyi bekliyor o yasalar. Sonra Tanrı buyurdu, Newton olsun ve her şey ışık oldu bakın. Newton da malumunuz yer çekimini bulmasıyla ve tabii ki konumuz açısından da o da müthiş bir kişi. Aynı zamanda Üstad Sion tarikatının inşallah günün birinde böyle gizem elçileri adı altında sanat dışındaki bilim insanlarının ezoterik davranışları ya da eserleri konusunda da inşallah bir seminer yaparız. İşte bakın Velázquez'in resimlerine geçmeden önce solda gördüğünüz yüksek Rönesans resmi, sağda gördüğünüz barok resim, Caravaggio'nun. İkisi de İtalyan bakın.
Ne kadar farklı. Rönesans'ın idealistliğine karşın Caravaggio'nun, Barok'un gerçekliği bakın. Her şey düzenli iken, resme tam karşıdan bakarken Barok'ta her şey alt üst oluyor bakın. Bütün resmi dolaşıyor gözünüz, ondan sonra olayın farkına varıyorsunuz. Gölge ışık genelde kapkara fonlar üzerine yapılan ışıklandırmalarla belirli olan figürler. Çok farklı iki dinamik ama ikisi de ışık kurallarını kullanıyor. İkisi de perspektif kurallarını kullanıyor bakın. Barok'ta bu kadar her şey karmaşık ama hepsinin kendi içinde perspektif anlayışı var bakın. O bilgileri Rönesans döneminde edinmiş olan o